Bir sevdadır bizimkisi, seveni fani, sevileni baki, sevgisi ebedi. Bir heyecandır bizimkisi, tutkusu eksilmeyen, duruşu eskimeyen, başı eğilmeyen. Bir inançtır bizimkisi, ümitsizliği silen, yılgınlığı sindiren, çileyi söndüren. Bir destandır bizimkisi, Ötüken'de yeşeren, Söğüt'ten tüten, Adana'dan yürüyen, Ankara'da yükselen. Bir kahramanlıktır bizimkisi, karanlığı yaran, korkuyu yenen, korkuları yere seren. Bir ruhtur bizimkisi, bengü taşlara kazınan, beka diye yazılan, birlik ve kardeşlik diye anılan. Bir ülküdür bizimkisi, gözünü kızıl elmaya çeviren, gönlünü Turan'a veren, Türklüğün gururunu İslam'ın ahlakıyla birleştiren. Bir ömürdür bizimkisi, yarım asrın kucağında, imanın ocağında, irfanın yuvasında nice Türk ve İslam asırlarının miras ve emanetini fedakarlıkla buluşturan. Bir şehadettir bizimkisi, gideni bitmeyen, öleni bulunmayan, azmi budanmayan, kara toprağın bağrına kefensiz uzanıp anıt gibi arşa tutunan. Bir duadır bizimkisi, kınalı elli anaların, al yazmalı bacıların, alnı açık babaların, ak saçlı dedelerin, bağrı yanık ninelerin dilinden pare pare dökülen bir davadır bizimkisi. İlahi kelimetullah hedefiyle nefes alan, aleme nizam verme haysiyetiyle nefisleri aşındıran bir dilektir bizimkisi. Mukadderatı kavrayan, mukaddesatı kuşatan, muzafferliğin ilhamıyla kıtaları aştıran. Vazgeçilmez bir yemindir bizimkisi. Çiğnenmeyen, çiğnetilmeyen, unutulmayan, asla da unutulmayacak olan.